Kulemi gördünüz mü?
Hayır, devirmeyin. <laughs> Bakalım babasının kulesini İklim Alptuğ devirebilecek mi?
Hayır. Kulemi gördünüz mü?
Ben de bakayım. İklim hadi yapabilirsiniz. Aferin size. Oh çok güzel. Aferin size. Hadi bir daha. Bir daha diz. Bir daha diz.
Ver bardakları.
Aferin size, başardınız. Bu tarafa doğru diz ama bu tarafa doğru diz.
Ver kızım.
Kuledevirmeoyunu oynuyoruz. Babanız kuleyi yapacak, siz de devirmeye çalışacaksınız.
İki tane geldi. Al bakayım.
Bakayım sakızınıza.
Ne istiyorum?
Çok güzel.
İklim.
Göstersene anneciğim nasıl yapılıyor.
Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir anda sakız geliyor.
Çok güzelmiş. Bakalım babanız dizebilmiş mi?
Bardaklarım eksik. Bir tane daha yok. Nerede attın?
Bir tane.
Ha bak orada bak. Ver kızım.
Hadi bakalım.
Dur bardak nerede?
Şimdi.
Onu da yiyor.
<laughs> Hadi bakalım kuleyi devirebilecek miyiz?
İki.
Hadi, hadi yapabilirsiniz.
Hepsini yaptım.
Babanız yenildi. Yine yenildi. Hadi son bir defa daha diz bakalım. Bakalım bu sefer koruyabilecek misin?
Anne bir tane daha. Tamam.
Alptuğ da sakız çıkarıyor.
Nasıl oluyor bu?
Biraz hareket ettir.
Kim kuleyi yıkarsa, yıkmazsa o kazanıyor ve sakızı alıyor.
Çok güzel açıkladın. Teşekkür ederim.
Şu bardakları ver bakalım.
Hadi bu bardakları da götürün babanıza. Bakalım başarabilecek misiniz bu sefer? Hadi bakalım.
Dur. Olmadı. Aa o ne? Biri mi geldi? <laughs>
<laughs> Aferin size. Aferin size.
Anne bir tane daha.
Harikaydınız, kazandınız. Hadi el sallayın.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bir tane.
<laughs> Baba üzüldü.
İklim al bakayım.
Hadi öpün babanızı, öpün. Öpün, öyle kapatalım. Hoşça kalın.
İklim al bakayım.